Şimdi sana asıl acayip soruyu soruyorum. Kaç paraya reklam satıyorsun?
Ee, değirmeni döndürecek kadar.
Söyleyebilirsin bana. Ya. Ya. Yani şu, şunu sormak istiyorum sana.
Hayatım boyunca kaçamak cevap verdiğim bir soru bu yani.
Ha ha. Hayır hayır. Yani şöyle şöyle kaç paraya kaç para kazanıyorsun demedim. Kaç paraya ka-
Bir reklam anlaşmasından mı kaç para kazanıyorum gibi.
yani bir mesela branded content yapmak istiyorsun. Bir branded content. Yani senin bir videona e, ya içerik satın almak istiyorum senden. Yani benim istediğim içeriği yapmanı istiyorum. Bir branded content olmasını istiyorum o programın. Dolayısıyla bana demen lazım ki benim bu videomda senden bahsedebilirim. Senin markandan bahsedebilirim. Bunun için bir rakam olması lazım. Ya da ürününü yerleştirebilirim. Product placement, yani ürün yerleştirebilirim. Advertorial çekebilirim sana. Benim videomun içine girebilir ya da sadece bütün videom bu olabilir. Ya da bana sponsorluk yapabilirsin. Ama diyelim ki, diyelim ki bana söyleme bir şey ama bunu hesapla. Yani şu anda herhangi bir televizyon kanalı e, saniyesi bir reklam kuşağın saniyesine kaç para alıyor ve sen kaç para alıyorsun? Bunu karşılaştırdın mı? Karşılaştırdın herhalde.
Televizyon daha çok alıyor. Saniye bazı, bazında baktığımızda
Senden ne kadar, senden ne kadar fazla alıyor? Kaç kat fazla alıyor sence? <clears throat>
otuz.
Ben, ben bilmiyorum, sana soruyorum.
otuzu vardır.
Dikkat et, hiç yani o salaklığı yapmıyorum. Hani YouTuber'lara kaç para kazanıyorsun sorusu var ya.
Hı. Ya biz ortalama bir, bir buçuk dakika bir mar- marka entegrasyonu yaptığımız için
O mü, mü, müthiş sor, o soruyu sormuyorum sana hiç. Sadece şunu, şunu merak ediyorum. Yani hakikaten bu, bu kadar çok kişiye erişmenin ve
televizyondaki gibi bir karşılığı asla yok.
peki televizyonda peki nasıl eriştiğinize bak şimdi. Birisi, birisi diyor ki ben diyor dizi yayınlıyorum diyor. Ve sonra diyor on beş dakika reklama giriyorum. Ha? on beş dakika. Tanıtımla beraber on iki dakikası reklam, üç dakikası tanıtım. Televizyon tanıtımı. on beş dakika reklam kuşağına giriyorum. Ve diyor ki benim dizim çok reyting alıyor.
O yüzden reklam.
Ve reklam kuşağı da bu diziyle hemen hemen aynı reklamı alıyor. Ver bana diyor bunun parasını.
Ve tamamen bir istatistik koyamıyor ortaya. Şu yaş izliyor, şu kitle izliyor, şu kadar izleniyor.
Hayır, hayır yapamıyor. Ve diyor ki bir varsayım. Ona göre People Meter'lardan, yani Türkiye'deki beş bin aileden gelen gelen bilgi, bilgi o reklam kuşağının izlendiğine dair.
Oranlama yapıyor.
Şimdi sen bana herhangi bir insan söyle ki o bir diziyi izliyor ve on beş dakikalık reklam kuşağı başladığı andan itibaren bir dakika diyor. Reklamlar başladı. Çocuklar buyurun hep beraber izleyelim. Bu neymiş? Banka. Çok güzel bir banka. Aa, ya hesap açtırsak ya. Dur dur. Çünkü dondurma reklamı çıktı. Ay ne güzel dondurma. Ya hadi çocuklar gidin de bakkaldan şu dondurmaya. O ne?
Değil mi? Gazlı içecek. Hemen ya şişe şişe. Ne güzel yapmışlar ya gazlı içeceği. Bu ne? Aa, ev satıyorlarmış. Ya gelin alalım. Gelin. Böyle bir reklam izleyicisi olabilir mi? Anlatabiliyor
Ve insanlar hala reklam vermeye devam ediyor.
Hala böyle bir ev varsayılıyor. Hala böyle televizyon izlendiği varsayılıyor. Ve Türkiye'de milyar dolarlık bir pasta, bir pasta, büyük bir pasta, içinde bütün uluslararası şirketlerin olduğu, bankaların olduğu, bilmem ne, her şeyin olduğu bir para buna göre dağıtılıyor ve bunun sana ancak küçük kuruşları geliyor, sadece bahşiş gibi.
Ona göre bölünüyor.
Bu kadar erişimin ve bu kadar ayrıntılı data verme imkanın varken. Peki ikinci soru. Nasıl reklam satıyorsun? Alıyorsun.
Bir ajansım var benim de ortak olduğum. Aynı zamanda benim gibi on on beş tane farklı içerik üreticisinin de menajerliğini yapan.
YouTuber'ın olduğu, menajerliğini yapıyor.
Evet. Evet, menajerliğini işte stratejik işini.
Bu ajans aynı zamanda ortaklığın mı var?
Evet.
Güzel. Sonra?
Ee, onlar da ekip olarak markalarla görüşüyorlar. Markalar geldiğinde işte onların briefine göre e, bir içerik hazırlanıyor vesaire.
Ama bir alışılageldik tarzda televizyon gibi böyle bir reklam kuşağın yok.
Yok.
Zaten YouTube'un koyduğu reklamlar var.
Evet.
Ve YouTube sana da bir pay veriyor.
Evet.
Peki aslında bu kadar çok izlendiğin için YouTube sana aslında genelde ancak çok senin kadar çok izlenen ve abonesi olan insanların alabileceği bir aslan payı veriyor. Aslında diğerleri için çok düşük bu.
Evet. Aynı izlenme televizyonda olsaydı ben de bin katını kazanırdım minimum.
Evet.
O kadar düşük bir.
Ve yine de mesela televizyonlardan gelen hiçbir teklifi kabul etmedin, hiçbir şekilde televizyonda olmak istemiyorsun. Bunun nedeni ne?
Ee, yani çünkü ben yaptığım işi yeni nesil olarak görüyorum. Hani gerçekten sevdiğim için yapıyorum. Bir filmde oynamıştım daha önce ama e, o oyunculuk tam böyle farklı bir karakteri yansıtmak tam bana göre olmadığına karar verdim. Bir de ben hani kendi işimi yapıyorum, severek yapıyorum. E, izleyicilerime karşı bir sorumluluğum olduğunu düşünüyorum çok uzun zamandır yaptığım için. Hmm. E, bir şekilde samimi olmaya çalışıyorum. Yani samimi olduğuma inanıyorum. Bir şey paylaşmaya, insanların hayatına bir şey katmaya çalışıyorum. Hani bu vizyonda ilerlediğim için aslında çok da televizyondan gelen şeylere sıcak bakmadım hiçbir zaman.
Peki bu kadar uzun bir süreç, çünkü bu senin için ilginç bir konu. Sen aynı zamanda bir içerikçisin, aynı zamanda bir yayıncısın. Aslında burada yayıncı YouTube tabii ama sen bu yayını düzenleyen insansın. Yani aynı zamanda bir yayıncısın. Aslında kendi kanalının patronusun, kendi kanalının genel yayın yönetmenisin, kendi kanalının yapımcısısın, kendi kanalının reklamcısısın.
Yapımcısıyım yani.
Okey. Ama aynı zamanda bu videoların kahramanı, asıl karaktersin. Esas çocuk. Esas çocuk. Ve bütün bu süreç içerisinde iki bin altıdan beri dediğin süre içerisinde e, bu çocuk büyüdü.
O yüzden işte farklı içerikler yapmayı öğrendim.
Yaşlandı.
İlk başladığımda sihirbazlık videoları yapıyordum.
Yaşlandı. Evet.
Webcam'le, bildiğiniz bu eski internet kafe webcamleriyle üstüm çıplak, iskambil kartıyla numaralar yapıyordum. on bir yaşındaydım ilk başladığımda.
Niye üstün çıplaktı?
Ev hali sıcaktı ev, klima yoktu.
Niye çıplaktı?
Hiç çocuğum sıcaktı. Klima yoktu. <laughs>
Hepsinde mi çıplaktı?
Hayır. Şey kafam gör, yüzüm görünmüyor zaten. Aşağı kartlara doğru doldur şey kamerayı doğrultmuşum. Göbeğim görünüyor böyle. Çocuk göbek, katlanan göbek olur ya çocuk göbeği.
Tamam, ben bir kız babasıyım, onun için soruyorum. Devam, devam.
Şu an giyineyim.
<laughs> Biliyorum, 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 biliyorum.
<laughs> Şu an çıkarabilirim istersen.
Sonra?
Sonra işte oyun videoları yapmaya başladım. Bu arada ben başladığımda YouTuber'lık diye bir kavram yoktu. Dünyada yoktu.
Yoktu, evet. Doğru, doğru.
Sonra işte oyun videoları yapmaya başladım. Ee, o zaman da yurt dışında şu an dünyada en çok abonesi olan kanal PewDiePie vardı. Hep onu ondan özeniyordum. Ee, ondan görüp oyun videoları yapıyordum. Sonra işte Türkiye'de çok fazla oyun videosu yapan bir kanal, bir sürü kanal olmaya başladı ve hani ben insanların yaptığını yapmak istemediğim için eğlence tarafına yöneldim. Sonra bütün kanallar herkes eğlenceye yönelmeye başladı.
Hmm.
Şu an herkes eğlence videosu yapıyor.
Hmm. Peki, e, on iki yıldır bu işin içindesin ama son dört yıldır para kazanıyorum diyorsun.
Hı hı.
Nasıl oluyor bu? Daha önce olması gerekmez mi?
Ya bundan dört yıl önce, dört beş yıl önce benim iki yüz bin abonem vardı. Markaların hiç YouTube'dan haberi yoktu. İnsanlar YouTube'u bilmiyordu, izlemiyordu.
Hmm, hmm.
Ee, insanlar YouTube'a reklam vermeye korkuyordu. Bir YouTube'a bir YouTuber'a reklam veren ağzı yandıysa bir daha gelip başka bir YouTuber'a reklam vermiyordu.
Hmm, hmm. Aslında bu formülü yıllar öncesinde bu formülü çözmüş bir genç adamsın, değil mi? Ve de şundan da hiç tereddüt etmedin. Yani yaptığın şeyleri başkaları yapmıştı zaten. Yabancılar.
Aslında ben...
Aslında her şeyi yaptın. Ya bununla dalga mı geçiyorsun? Mesela makyaj videosu bile yaptın.
Hı hı.
Niye yaptın? O başkalarının işi.
Şimdi bin altı yüz tane videom olduğu için hani ve e, bir şekilde benim kanaldaki amacım şu. Hani herkesin sonuçta insanlar okula gidiyor, çalışıyor, zor bir hayatları var. Herkesin kendine göre stresli hayatı var, hayatlarında yaşadıkları zorluklar var. Benim videolarımdaki amaç da işte hani her gün bir açsın, on dakika izlesin, kafası dağılsın. Hani farklı bir hayat görsün, farklı bir deneyim görsün. Saçma da olsa onu güldürecek, onu eğlendirecek bir şey görsün. Aslında tamamen eğlence amaçlı. Hani ben insanlara işte e, evet bir şeyler katmayı hedeflediğim videolar da var. Hani otuz gün serisinin amacı mesela tamamen gençlere motivasyon vermek. Ben otuz günde bu hayalimdeki vücudu yapabiliyorsam, ben bu halimle onu yapabiliyorsam isteyen herkes istediği şeyi yapabilir ki videoda da söylüyorum. Bir dersiniz vardır, bir sınavınız vardır geçmeniz gereken. Bir enstrüman çalmayı öğrenmek istiyorsunuzdur. Bunu on yılda yapmanıza gerek yok. Gerçekten bir ay buna full fokus, tamamen odaklanıp kendinizi ona verirseniz yapabilirsiniz göstermeye çalışıyorum aslında.
Bu konuda hiçbir eleştirim yok. Hı hı. Bu konuda hiçbir eleştirim yok. Ama sende başka bir şey var.
Sıkıntı olarak mı?
Hayır, kızların sevdiği. Ya kız babası olarak söylüyorum.
Bir şey var. Yani biz belki de seni adamımız yaptık. Sen bizim adamımızsın. Kankamızsın. My man. Adamım. Benim adamımsın sen. Evet. Sen benim adamımsın ve bu maceraları senin yaşamanı ya da bu maceraların yaşanmasını senden izlemek istiyorum.
Genelde insanların tecrübe edemeyeceği şeyler ya da bunu yapmanın çok saçma ya da çok tehlikeli olacağı şeyleri yaptığım için. Ve bir de şey, iki bin altıdan beri yapıyorum ben bunu. Artık hani insanların evinin bir üyesiyim gibi geliyor. Bir de
Evet, bizim evde öyle.
<laughs> nüfusunuzu alır mısınız?
<laughs> Evet, öyle hakikaten. Ama ben tam olarak insanların, yani şöyle söyleyeyim, insanların yapamayacakları, zorlanacakları şeyler Türkçe konuştuğun için olmuyor bunlar. Çünkü artık bütün çocuklar İngilizce biliyor. Bütün çocuklar İngilizce videoları anlıyorlar. Bunları Orkun'dan izlemek istiyoruz. Başka yabancı birinden değil. O bize yabancı, o bizim bizim adamımız değil. Bizim evin bir parçası değil. Onu başka bir adam, o belki senden çok daha zor şeyler yapıyor. Ay senin yapmanı izlemek istiyorlar. Yani çok enteresan.
Sizce neden?
Çünkü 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 bizdensin yani ve bu, ya şöyle bir şey, sen ne yaparsan yap, e, bunu insanlar bakıyor demek ki. Yani e, YouTube'da tabii ki abone olma mecburiyeti yok bir şeyi izlemek için ama yine de abonelik var. Yine de abonelik var. Desteklemek maksatlı, ben bu çocuğu seviyorum maksatlı. E, yeni bir videosu geldiğinde bana sinyal versin diye, hemen ekranımda YouTube'u açar açmaz görünsün diye başka bir yararı var mı aboneliğin? Yok bu.
Yok.
Bana yararı bu.
Ama mesela Türkiye'de abonelik kavramı aslında o kadar da gelişmiş değil. Mesela benim izleyicilerim sadece yüzde otuzu abone.
Evet. Kaç kişi bunlar?
altı buçuk milyon sadece yüzde otuzu aslında.
Yuh. Nereden çıkardın bu sayıyı yüzde otuz olduğunu? Çünkü izlenmelere baktın, istatistiklere baktın.
İstatistiklerden, evet. Bizde de çok detaylı olarak gösteriyor. Yani şuna kadar görebiliyoruz. Son yirmi sekiz günde beni on üç milyon tekil kişi videolarımı altı kere izlemiş mesela. Böyle bir istatistik görebiliyoruz.
YouTube sana bu istatistikleri veriyor.
Evet.
Aynı kişinin kaç kere izlediğini de veriyor mu?
Evet.
İşte bu bizim bilmediğimiz bilgiler. Çünkü YouTube bize bunu bu bilgileri vermiyor ve bunları sana veriyor.
Yok, sizin de kanalınızda tabii ki veriyorlar. Siz açıp bakabiliyorsunuz.
Benim ben YouTube'da yokum. Yani
YouTube size televizyonunkini vermez.
hayır vermez. O kimse kimse kullanıcı ona veriyor. Peki ama bu şimdi bu çok acayip. Ben e, mesela senin e, kaç sene önce, çok sene önce e, yani benim söylediğim şimdi iki bin on dokuzdayız.
iki bin altıda ilk.
Yani ben beş altı senedir, o kadar geriye gitmeyelim ama beş altı senedir mesela bütün tanıdığım kanal yöneticilerine senden bahsediyordum. Diyordum ki böyle bir, senin hakkında kötü bir tabir kullanıyordum. E, böyle bir Tatlı çocuk var. Ee, ve yani herhangi bir kanalın ya da e, yayın grubunun patronu bu çocuğun izlenmelerine bakarak hemen yurt dışına kaçabilir. Hemen ya da hemen satıp savabilir elindekini. Çünkü Türkiye'de hiçbir kanal, hiçbir kanal senin kadar izlenmiyor, senin kadar istikrarlı izlenmiyor ve senin kadar geniş bir yaş grubunda izlenmiyor. Şimdi bugün herhangi bir kanal kurmak istersen milyonlarca lira, milyonlarca lira para harcamak zorundasın. Hatta bu dolar da olabilir. Milyonlarca dolar da harcamak zorunda kalabilirsin. Sadece dijital platformlar dışında, yani D-Smart, Digitürk gibi ya da T V, Tivibu gibi.
İsim veriliyor mu televizyonda?
Tabii tabii ne olacak? Tabii.
Ha, çok iyi.
Ne, ne diyeceğiz onlara? Ali, Ayşe, Fatma diye isim takamayız ki onlar.
Ya Facebook denmiyordu bir ara.
O çok eskidendi. O çok eskidendi. Bir ara bize dediler ki YouTube demeyin, Facebook demeyin, hatta Google demeyin. Ben buna hep itiraz ettim. Uymaya çalıştık. Ya bir programda çok sene önceydi. Alkışlarla Yaşıyorum'un sahibi olan arkadaşı programa çıkardık. Bütün program boyunca alkışlarla yaşıyorum diyemedik. Böyle geri zekalılık olabilir mi?
Ben, ben de ilk bir iki çıktığımda YouTube demiyorlardı. İnternette videolar üreten kişi gibi demek zorunda kalıyorlardı.
Evet, çok salakça. Çok salakça.
Bence de. Bence de.
Bunlar artık bütün dünyanın kabul ettiği platformlar. Bunlara başka bir isim verilemez. Yani bütün bunları söyleyebiliyoruz. Söylüyoruz. Söyleyemiyorsak da söylediğimizi söylememiz gerektiğini ben size söylüyorum şimdi. Her neyse.
<laughs> Hepsi sansürlü gitmiş aslında.
Ama <laughs> hayır hayır hayır, hayır sö- söyleyebiliyoruz.
Bir, bir, bir.
Şimdi e, sadece milyonlarca dolar dökmek zorunda ki bu platformlar dışında uydudan izleyenler ya da hala kaldıysa kılçık antenden izleyenler televizyon kumandalarında o kanalı e, rakamlar arasına ilk dokuz tuş arasına bir yere koysunlar diye. Sadece bunun için. Sadece bunun için reklam yapmak zorunda, alışkanlık kazandırmak zorunda falan filan. Herhangi bir kişi şu anda var olan bir kanalı satın almak isterse sadece bu yüzden satın alır. Çünkü dijital platformlarda bu Digitürk, D-Smart bilmem ne T V buradaki insanlar aslında sanıldığından çok daha az. Bunların toplamı tahminen hepsi birden, ki bir kişi iki platforma da sahip olabiliyor. Hepsi birden tahminen altı yedi milyon kişiyi geçmez.
Bir de yani bu televizyon kanalını alıyorsun, istatistik yok.
Ve ay kişi değil, hane, ha, haneyi geçmez.
Bir şey yok.
Ve dolayısıyla bu kadar senin kadar tutarlı, dikkatli, bu kadar abone, bu kadar abone, bu kadar abone korkunç bir şey. Korkunç bir şey. Yani buna mesela Türkiye'de e, şundan, şunun sahibi olduğu, şundan alınıp şu kadar yüz milyon dolarlara satılan dijital platformlar senin ulaştığın rakama ulaşamıyorlar. Ve bu sadakate en önemli şey, seyirci sadakati. Bu sadakate ulaşamıyorlar. Ee, Cengiz Semercioğlu'yla katıldığım programda hı hı. E, şöyle demişsin, iyi para kazanıyoruz ama çok da vergi ödüyoruz. Şimdi bu vergilendirme nasıl oluyor?
Şimdi biz de şöyle, e, YouTube'dan kazandığımız gelirin önce yüzde elli beşini YouTube alıyor.
Evet.
Kalan yüzde kırk beşin içerisinden e, YouTube legal olarak Türkiye'de vergi ödemediği için onların ödemesi gereken K D V'yi biz ödüyoruz. yüzde on sekiz daha gitti. yüzde otuz beş gelir vergisi veriyoruz. üç ayda bir normal herkesin verdiği gibi muhtasarımızı veriyoruz. Stopajımızı veriyoruz. YouTuber stopajı diye bir şey çıktı. yüzde yirmi ayrıca onu veriyoruz.
Bu ne ya?
Böyle bir de benim on kişilik bir ekibim var. Diğer tarafta bir sürü çalışanım var. Her videoya harcadığım maliyetim var. İşte bizim kullandığımız kameraların hepsi sinemalarda kullanılan kameralar vesaire. Aslında çok da büyük bir gider var burada.
Hmm. Hmm. Evet, çünkü e, tabii ki YouTube izleyicileri özellikle genç oldukları için teknolojiden haberleri var ve bir görüntünün kalitesi, yani senin çektiğin videoların kalitesi belli bir e, düşüklükteyse çok tatsız geliyor onlara.
Tabii ki.
Hı hı. Cam gibi görüntü izle, izlemek istiyorlar. İsterse küçük bir monitörde izlesin ama çok iyi bir görüntü olmasını istiyorlar. Çünkü yeni insanlar ve teknolojiden haberleri var. Her çıkan teknolojiden, sistemden haberleri var. E, demişsin ki Ekşi Sözlük soru cevaplarında bu işi severek yapıyorum. Para için çekilecek bir iş değil. on iki yıldır yaşadığım dertleri bir ben bilirim. Sırtında taş taşıyormuş gibi konuşmana ne neden oluyor onu merak ettim.
Ya az önce söylediğiniz gibi hani hmm. sürecin çoğu kısmında ben yer aldığım için hani böyle tek kişi pek çok şeyi bir anda idare etmeye çalıştığım için ister istemez çok büyük oluyor.
Hmm. Hmm.
Yani onun yarısında bir sürü şey yapıyorum. Aynı zamanda altı tane müzik enstrümanı öğreniyorum. Her gün beş saat müzik dersim var benim.
Evet, bunu anlattım. Bunu, bunu, bunu izledim. Çok, bunu, bunu soracağım şimdi. Bu albümle ilgili bölüm.
Tamam.
Bunu ayrıca soracağım. Demişsin ki herkes e, Gülben Ergen'le röportaj yapmışsın. Hürriyet'e. iki bin on yedide. Niye yaptın?
Evet.
Gülben Ergen'le mi tanışmak istiyordun yoksa Hürriyet'le röportaj mı yapmak istiyordun?
Ee, bir e, film galasında sanıyorum e, Zorlu'da bir etkinlikte karşılaşmıştık.
Seni sıkıştırdı, ikna etti. İkna etti ve Gülben her dediğini yaptırır. Gülben'in özelliği budur.
Vallahi Gülben ablanın dediği gibi ona hiçbir şey olmaz.
Gülben her dediğini yaptırır.
Aa evet.
Ona hiçbir şey olmaz.
Bir de böyle evet bunları da söylüyor. Evet.
Vallahi yok, ben, ben çok seviyorum. Ee, çocukları da çok tatlı.
Gülben o kadar damdan düşer gibi sana bir şey yaptırır ki anlayamazsın. O kadar damdan düşer gibi. Yani her şeyi yapabilirsin. Onunla beraber yanlışlıkla bir filmde oynuyorsundur, bir klip çekiyorsundur, bir yere gitmişsindir. Bir şey yapıyorsundur Gülben'le ilgili ve bunu yapıyorsundur zaten yani. Yaparken anlarsın. Mesela sen röportaj yaparken anlamışsındır. Ya evet oldu vallahi şu anda bu röportajı yapıyoruz diye. Evet. Bir şey diyor, şöyle diyor sonra röportajına. Herkes sadece bir şeyi kaydırmak ve video izlemek derdinde. Bu iki bin on yedide söylüyorsun çünkü de-, değişikliği soracağım şimdi farklı düşünüyor musun diye. Hatta artık bundan sıkılmaya da başlandı. üç saniye izleyip kapatıyor insanlar. O nedenle dünya çok farklı bir yere doğru gidiyor. Ee, hala hemfikir misin iki bin on dokuzda iki bin yirmiye gelirken?
Ee, şu an
Yani kaydırmak evet ama çabuk sıkılmak, kısa şeyler peşinde koşmak, emin misin bundan?
şu an daha az aslında. Mesela biz şu an videoları daha uzun yapıyoruz. Daha uzun yaptıkça daha çok izleniyor.
Bravo. Bunu sormak istiyorum.
Evet.
Niçin, niçin bu süre uzuyor? Çünkü ben mesela birçok e, insanın e, kırk dakikalık, e, otuz dakikalık, elli dakikalık videolar, bir buçuk saatlik videolar yaptıklarını görüyorum. Yani sanal, çünkü bir...
Oğuzhan Uğur'un örneği her videosu bir saat ve inanılmaz izleniyor.
Evet, evet kesinlikle. Onu da konuk ettim. O çok iyi dostum. Aynı zamanda çok da seviyorum. Senden iyi olmasın. Ee, ama şöyle bir şey var. Ee, bu e, yani öyle bir kısaldı ki süreç. Yani bir anda insanlar şunu söylemeye başladılar. Yani bir ara. Senin de bunu söylediğin zamanlar belki biraz daha eski. Ya on iki dakikalık video çok uzun ancak üç dakikaya insanların tahammülü var. Sonra şu çok söylendi biliyorsun işte ya bir buçuk dakikadan fazla olmaz bu iş. Onu bile kaydırıyorlar, şey yapıyorlar. Ne oldu sonra?
YouTube o sistemi yok etti. Çünkü YouTube sisteme şöyle bakıyor. Ee, ben birine dakika bazlı ne kadar fazla video izletirsem o kadar fazla ona reklam çıkarırım, o kadar fazla para kazanırım. Beni yarın kanal kapandı benim. Yarın gitti benim kapalı. Ben kanal sayıyorum da sayıyorum buradan YouTube'a.
Hayır, olmayacak öyle bir şey. Hayır şu ama ya bir aslında bir algoritma değişiklikleri yapıyorlar.
Hadi inşallah.
Çünkü o platform yaşamak zorunda.
Evet ya. Daha çok izlen, insanlar daha uzun video yüklesin, izleyenler de daha çok video, daha uzun video izlesin.
Peki bunu nasıl sağladılar? Nasıl bir değişiklik yaparak sağladı bunu?
Şöyle yaptılar. Kısa izlenen videoları dakika bazlı baktığımızda kısa yüzdesel olarak değil dakika olarak kısa izlenen videoları önermemeye başladı. Hiç izlenmemeye başladı. O yüzden de insanlar uzun video yapmak zorunda kaldı.
Önermiyor.
Evet.
Hatta onu kaydetmiyor da mı izleyici olarak? Kaç dakika izlemem gerekiyor? Senin videonu kaç dakika izlemem gerekiyor? Benim izlemiş olduğum sayısal olarak.
Ee, on saniye bildiğim kadarıyla. Ama şey yapıyor şimdi.
Ama artık eskiden tek ya aynı e, I P'den bir kere izlemiş oluyordum.
Hı hı. Evet.
Şimdi defalarca izliyorum ve her seferinde...
yirmi dört saatte bir tekrar izlediğinde tekrar izlenme sayıyor. Tekrar tekrar açıp izlediğin zaman tekrar izlenme saymıyor.
Ha hayır öyle değil. Değil peki. Ama en aşağı on saniye kalmak zorundayım.
Evet.
Şimdi bende de şöyle oluyor. Bizim e, koyduğumuz videolar mesela T V, T V yüzde mesela bu programı, bu program bazen dört dört buçuk saate beş saate uzadığı oluyor.
Hı.
E bunu bu kadar uzun konulamıyor ama mesela diyelim ki üç parça koydular. Üç parça koyduklarında izlenmem daha çok, daha yukarıdaydı. Daha çok bölmeye başladılar, daha da azaldı İzlenme.
Onun da şöyle bir mantığı olabilir.
Sayısal olarak çünkü, çünkü eskiden gelip mesela on saniyeden fazla kaldığı zaman bütün o iki saatlik işi iki saatini izlemiş gibi görünüyordu.
E, ama şöyle oluyor. Adam girip on saniye izlediği zaman diyor bu adam on saniye izledi, iki saatlik videonun on saniyesini izledi. Ben bu videoyu bir daha önermem diyor. Trip atıyor YouTube.
Ha. Ha.
O yüzden dakika olarak ne kadar şu iki saati mesela bir saate elli dakikası izlendiyse Allah diyor yaşadık paralar diyor, hemen yaymaya başlıyor her yere. Benim kesin kanal kapandı ya.
Hayır, tabii ki öyle bir şey değil ya.
Ahmet YouTube seni çok seviyorum. Buradan da sevgilerimi yolluyorum Ahmet YouTube'a.
Ha, peki. Peki. Ee, bu reklam yani ve şu anda çünkü herkes, her yayıncı, her yayıncı kendi yaşadığı ve yüksekte olduğu zaman e, böylesine içerik üretiyorsa ve ulaştırıyorsa bunun karşılığını alması gerekiyor. Ne düşünüyorsun bu e, reklam rejimi konusunda? Ne yapmayı düşünüyorsun? Ne yapabilirsin sence?
Ya bence benim yapabileceğim bir şey yok. Eskiden e, yani şu an bizim asıl gelir kapımız markalar. Markalarla yapılan ürün yerleştirmeler, işbirlikleri. İşte bizim kanalımızda, onların kanalında yapılan videolar vesaire.
Çünkü YouTube'dan gelen gelir belki kira öder sadece.
Aynen öyle.
Birkaç kişinin de maaşını öder.
Aynen öyle.
O kadar. Orada kalır. Evet. Asıl markalardan gelmesi lazım.
Evet.
Peki markaların tavrını nasıl buluyorsun? Gerçekten kavrayabilmişler mi?
Ya eskiden eskiden inanılmaz kötüydü.
Reklam, medya ajansları mesela.
İşte biz bütün medya ajanslarına, işte bütün F M C G büyük markalara hepsine gidip e, ben, ben kendim şeyleri patronlara, yöneticilere hep sunum yapıyordum.
Hı.
İşte YouTube şöyle bir mecra, şu yüzden reklam vermelisiniz.
Hı.
İşte biz televizyonda sizin reklam arasında girdiğiniz gibi değiliz. Çünkü bir ürünü kendimiz gerçekten sevdiğimiz, kullandığımız için göstererek ve hani benimseyerek izleyicilere bunu.
Sahte değil, gerçekçi, organik vesaire.
Aynen öyle, aynen öyle.
Hı.
Yani bu yüzden aslında bizim daha çok para almamız gerekirken biz onların aldığının binde birini alıyoruz. Böyle bir saçmalık var.
Evet. Evet. Ama bunun çözümlenmesi lazım. Peki ara, sen araştırıyorsun bu konuyla ilgilisin, bizzat işin içindesin. Peki bir Amerikalı YouTuber, mesela senin kadar abonesi olan ya da videoları senin kadar izlenen bir Amerikalı YouTuber ne yapıyor?
Hı. elli kat kazanıyor minimum.
Çünkü neden? Çünkü orada bravo reklam veren ve medya ajansları, yani daha doğrusu reklam verenden reklamı alıp e, yayıncıya ulaştıran e, aradaki medya ajansı akıllı, akıllı, namuslu, günü yaşayan, günü tahlil edebilen, mantıklı, değil mi?
Reklam veren daha çok. Arz talepten dolayı yükseliyor orada. Hı hı. Aynen öyle.
Ya belki de böyle paylaşılmazsa büyük reklam pastası işler karışacaktır ya.